Bizi yok etmeye kim niyetlenmişse bunlara kapımızı ve gönlümüzü kapattık. B O P eş başkanı bu sese kulak vermelidir. Bu milli çığlığı duymalıdır. Bu milli iradeden korkmalı ve ayağını denk, aklını da başına almalıdır. İşbirlikçi hainler, yersiz ve yurtsuzlar bu sesten irkilmelidir. P K K elçileri, yarım aydınlar, terör işportacıları, kan baronları, silah meraklıları, ölüm tacirleri, çözüm ve barış fitnesini ağızlarına dolayan ahlaksızlar, bu sesten kendilerine lazım gelen payı çıkarmalıdır. altmış üç aklı karışık bu sesten ürkmelidir. Bu altmış üçler nifak dağıtımından, P K K sözcülüğünden acilen vazgeçmelidir. Aziz dava arkadaşlarıma ve milliyetçi vatanseverlere çapulcular diyen ve asıl asıl çapulcularla, asıl alçaklarla, asıl kokuşmuş kim varsa kader ortaklığı, fikir birliği yapan Başbakan Erdoğan bu sese dikkat etmelidir. Zira bu ses kendisinin himaye ettiği teröristlerin ruhunu teslim ettiği İmralı canisinin kabusudur. Bayrağı lekelemeye çalışan şerefsizler, milleti bölmeye çabalayan utanmazlar. Vatanı ayırmaya yeltenen aşağılık yüzler bu sesle yerin dibine batmalıdır. Ve inşallah da batacaktır.